Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Türk gemisi gibiyim ben demiş yine yaşarım. Yıldırım dağları enginleri sığmaz taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdunu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu ayaksızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diye geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit olmuşsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Tüm bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı cananı bütün varlığımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamda ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanların hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok ismihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.